Bunun için EBA hesabınıza giriş yaptığınızda sol menüde görülen Canlı Dersler düğmesine tıklayınız. Yeni bir canlı ders oluşturmak için Canlı Ders Oluştur düğmesine tıklayabilirsiniz. Açılan ekranda gerçekleştirilecek canlı derse ait bilgilerin girilmesi gerekmektedir. Canlı dersin başlığı, tarihi, başlangıç saati ve varsa açıklama metnini giriniz. Canlı dersin konusu ve öğrenci seçimi alanında görülen canlı dersin konusu için sınıf, ders, ünite ve konu seçiniz. Ardından canlı derse katılacak şubeleri seçiniz. Canlı dersi gönder düğmesiyle hazırladığınız canlı dersi seçtiğiniz öğretmene ve öğrencilere gönderebilirsiniz. Böylece canlı ders oluşturma işlemi tamamlanmış olur. Gönderdiğiniz canlı dersin bildirimi ilgili öğretmen ve öğrencilere gider ve canlı ders onların canlı dersler sayfasında görüntülenir. Farklı ortamlarda da olsanız, EBA canlı ders üzerinden öğrencilerinizle etkileşimli olarak ders işleyebilirsiniz. Bunun için EBA hesabınıza giriş yaparak okul yöneticileriniz tarafından sizin için oluşturulan canlı derslere gitmeniz yeterli. Canlı derslere takvim alanından, bildirimler alanından ya da sol menüde yer alan canlı dersler düğmesine tıklayarak ulaşabilirsiniz. Öğretmenlerin ve sınıf arkadaşlarınla farklı ortamlarda olsanız da EBA canlı ders üzerinden işlenen derslere katılabilirsin. EBA canlı ders, bilgisayar üzerinden görüntülü ve sesli olarak katılabildiğin, öğretmenlerin ve arkadaşlarınla sınıf ortamında olduğu gibi iletişim kurabildiğin, etkileşimli bir sanal sınıf ortamıdır. EBA canlı ders üzerinden derslere katılmak için EBA hesabına giriş yaparak senin için oluşturulan canlı derslere gitmen yeterlidir. Canlı derslere takvim alanından, bildirimler alanından ya da sol menüde yer alan canlı dersler düğmesine tıklayarak ulaşabilirsin. Canlı dersler sayfasında güncel canlı dersler görülmektedir.
Hayallerimiz sevincin çığlığına dönüşecek. Hayallerimiz sevincin çığlığına dönüşecek. Sevgili öğrencilerim, kendiniz klavyenizden isterseniz bu şekilde kalem kullanarak beyaz tahtayı nasıl okulumuzda ders anlatırken akıllı tahtalarımızdan uygulamaları bu şekilde yapabiliyorsak, EBA canlı derste de gördüğünüz gibi beyaz tahtayı kullanabiliyoruz. Siz yazabiliyorsunuz, ben buradan yazabiliyorum. Çok rahatlıkla birbirimizle iletişime geçebiliyoruz. İçeri giren
Evet.
çocuğu tanıyorum.
Evet, cümlemi yazdım.
Evet, ben burada hani biraz önce anlattım içeri, dışarı, içeriye, dışarıya. Sence buradaki içeri bir tür olarak isim midir yoksa zarf olarak mı kullanılmıştır? Neden?
Hocam içeri, dışarı, yukarı, aşağı gibi bu söylediğimiz sözcükler eğer haleki alırlarsa o zaman isim olarak kullanılmış oluyorlardı. Ama burada yalın halinde kullanıldığı için, yani haleki almadığı için biz bu sözcüğe zarf deriz. Bir de zarflar önlerindeki isimleri, sıfatları, fiilleri, fiilimsileri ya da kendi türünden sözcükleri niteliyorlardı.
Çok.
Burada önünde de giren var.
Evet.
O da sıfat fiil. Onu nitelediği için zarf oluyor.
Akademik desteğe girelim. Oradan soru, birkaç tane soru yapmaya çalışalım. Burada biliyorsunuz ben sizlere ödev gönderiyorum. Test içerikleri, konu içerikleri, <clears throat> her şeye ulaşabiliyorsunuz. Konu tekrarları yapabiliyorsunuz. Ve buradan da isterseniz sizinle beraber işlediğimiz konuyla alakalı olarak, evet, birinci soruyu isterseniz öğrenci bazında ben ismini söylediğim çok fazla gürültü olmasın. Öğrenci olarak örneğin Yahya, sistemde misin? Sistemdesin zannedersem.
Buradayım hocam.
Duyabiliyor musun beni? Duyabiliyorsun. Evet. Bu soruyu bize cevaplandırabilir misin?
Tabii hocam, bakayım hemen.
Hı hı.
Aşağıdakilerin hangisinde sözcüklerin tümü ad görevinde kullanılmıştır?
Evet.
A şıkkını, ağzında acı bir ilaç tadı vardı. Hayır, burada sıfat var. Acı bir ilaç tadı vardı. A şıkkı değil. B şıkkına bakayım. Adamın gözleri yaş doluydu diyor. Evet, hepsi isim türünde kullanılmış burada hocam. Cevabımız B şıkkı olacak.
B şıkkı olacak. Bakalım mı? Kontrol edelim bir. Acaba doğru mu yaptık? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde tür adı özel ad anlamında kullanılmıştır? Bunu kime söyleyeyim? Dördüncü soruyu. Mehmetcan yapabilir misin oğlum?
Tabii hocam, bakayım hemen. Aşağıdaki cümlenin hangisinde tür adı özel ad anlamında kullanılmıştır?
Evet.
Burada C şıkkına bakarsak neşe sözcüğü normalde tür adıdır ama burada isim yani özel ad olarak kullanılmış. O yüzden cevabımız C seçeneği diyorum ben.
Peki A şıkkında hepsi tür adı mı? Baktığın zaman özel ad
Aynen evet. Burada kullanılmamış yani özel ad kullanılmamış burada.
A'da, B'de, E, evet.
Aynen evet. B'de yok. D'de ve E'de de yok ama C şıkkında neşe özel ad olarak kullanılmış.
Özel ad olarak kullanılmış.
Tür adı olmasına rağmen.
Teşekkür ediyorum. İstersen cevabı bir kontrol edelim. Doğru mu?
Devam ediyorum. 4x artı 8 eşittir. Sağ taraf ne oldu? Yeniden 4 artı 8 oldu.
4
Peki.
Burada sağ taraftaki cebirsel ifademle sol taraftaki cebirsel ifademin aynı olduğunu görüyorum. Bu noktada 4x'ler birbirini götürür. 8'ler de birbirini götürürse 0 eşittir 0 eşitliğini elde ettim.
X eşittir 1.
Fark ettiniz mi?
Evet hocam.
Evet.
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 Bu gibi durumlarda biz şunu
Özdeşlik.
Öz.
söylüyoruz. X değişkeni yerine hangi gerçek sayıyı verirseniz verin mutlaka bu eşitlik sağlanacaktır. Bir eşitlik yoksa özdeşlikten bahsedebilir miyiz?
Hayır.
Hayır, bahsedemeyiz.
Hayır.
Şimdi sol tarafı en sade halde x kare artı 6x artı 9 olarak bulduk. Sağ tarafta ise Ersin bize x kare artı 3x artı 9 demişti. Bakın az önce nasıl özdeşlikteyken yapmıştık. Burada yine yapalım. Bunlar birbirini götürecek. Bunlar birbirini götürecek. 6x 3x'e eşit kalacak. Hayır, 6x 3x'e eşit değildir. Ya da ben diğer bir deyişle 6x'in 3x'e eşit olduğu yerde şuradaki 3x'i sol tarafa gönderirsem 6x eksi 3x eşittir 0 olacak. 3x eşittir 0 olacak. X eşittir 0 olacak. Bize verilen Ersin'in söylediği eşitlikte x değeri sadece ve sadece 0 olursa bu eşitlik sağlanır. O zaman ben bu ifadeye denklem diyorum. Özdeşlik diyemiyorum. Anlaştık mı?
Açtık hocam.
Evet.
Açtık.
Tamam. Sol tarafımı daha sade, sağ tarafımı daha sade. Diğer bir deyişle hangi tarafta işlem yapmaya başlayacağım?
Sol taraf. Sol.
Sol taraf. Peki şu an bir öğrencinin el kaldıran, söz hakkı almak isteyen bir öğrenciden bu eşitlikle ilgili ne düşündüğünü almak istiyorum. Bununla ilgili konuşmak isteyen öğrencim var mı?